Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ın en yeni sürümü. Var ya. Arkadaşlar Minecraft'ın en yeni sürümü. Bu arada bu Minecraft 1.16.100.56 arkadaşlar, yani serisi sürümü o arkadaşlar. Şimdi bir dakika, neden attı oradan? Arkadaşlar bugün sizlerle bir dakika bir videoyu durdurayım ben. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürümü kenarda yazıyor. V nokta V 1.16.100.56 yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bu Minecraft yeni sürüm. Bu arada ben şu dünyaya gireceğim, bir dakika. Ona kadar dur. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar bugün sizlerle zombiye yani nasıl eşya verilir, zombiye eşya giydireceğiz arkadaşlar bugün sizlerle. Tabi arkadaşlar bunu sakın yani şey demeyin, yalan sahte demeyin. Vallahi billahi arkadaşlar ben de daha yeni keşfettim bunu. Hani ilk zombiye zırh mırh giydireceğiz, o yüzden arkadaşlar şu zırhlarımızı bir açalım. Bence elmas zırh giydirelim. Elmas zırh giydirelim arkadaşlar. Heh, arkadaşlar elmas zırh giydirelim bence. Şimdi şöyle şöyle alalım. Bir de benim elimdeki kılıçtan vereceğiz arkadaşlar. Onlar büyülü tabi. Ondan vereceğim. Bu arada arkadaşlar yeni kılıçlar falan da geldi. Biliyorum. Kalkan alabilir mi ki ya bu zombi? Bir deneriz. Tamam mı? Sonra çıkalım arkadaş. Arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada sakın unutmuyoruz. Benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar ne olur bir abone atın yani. Yani sizden isteğim abone arkadaşlar. Şimdi benim alacağım şey neredeydi? Bir tane çit almam arkadaşlar. Çitinle zombinin etrafını yapacağız ki zombi kaçmasın arkadaşlar. Onun için. Neyse tamam. Şimdi de su almamız lazım arkadaşlar. Su. Su. Evet arkadaşlar. Su kovasını da elimize alalım. Kovasını al. Evet. Evet. Evet aldık arkadaşlar bu arada. Şimdi ilk yere inelim bak. Su kovası neyse kalsın orada arkadaşlar. Hadi. Ve gel. Lan oğlum ben elmas botla yapıyorum. Arkadaşlar ben Elmas botla yapıyormuşum ya. Hı. Şimdi aha, zombi yumurtası almayı unuttum. Arkadaşlar bu arada benim deneyeceğim eşyaları, hatta denediğim şeyleri göstereceğim size de. Bir dakika. Tamam. Zombi yumurtası nerede oluyordu? Şurada. Yumurtaya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtaya giriyoruz. Şimdi yumurtadan zombi yumurtasını alıyoruz. Zombi yumurtasını alıyoruz. Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi elimizde hatta tamam, hatta bakın. Şurada. Ben zombi denedim, eline bakın oradan mızrak verdim. Bunun kafasını bakın elmas kask yaptım. Eline de böyle garip bir şey verdim. Nasıl oldu? Çok basit arkadaşlar. Çok basit. Benim gibi video çekebilirsiniz. Bu zombi geliyor arkadaşlar. Hatta bakın arkadaşlar sıra sıra gireceğiz. Ama oraya gitmesi lazım. Zombi gitsen oraya. Zombi oraya git oraya. Zombi oraya git oraya. Yani git lan oraya git de. Sen aldın onları, git oraya. Ha Allah. Giy lan onları, giy giy. Hadi. Bir de şunu deneyelim lan. Ha. Giy. Niye? Ha giydi. Gördünüz mü arkadaşlar, giydi. Bakın arkadaşlar giydi. Bakın giydi. Şimdi giysin bari. Pantolonunu da atayım. Alın onu arkadaşlar. Kim giyiyor? Kim alırsa o giyecek. Bakın zombiler şöyle size bir tane kılıç. Kardeşim sen bunları almak istiyor musun? Beleş beleş al. Hemen hemen hemen. Ya o tekrar. Aha giydi ama ben elmas yapmamıştım neyse. Neyse arkadaşlar burada giydiler ama oyunda. Demek ki sadece bu giydi. Yani baksanıza benim verdiğim bunlar yani gördüğünüz gibi. Bir de bu kankime denettirebilir.
Bundan sonra siz mi? Zombi öldürün ya. Zombi kankası. Şimdi sen de rahat rahat kırın. Seni ben şimdi bu elmas, ama bak. Ama bakın elmas çubuk aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapacağım arkadaşlar. Üzerinde giyer belki. Hadi. Hadi gayret birazcık daha arkadaşlar. Giy lan giy giy. Aha pantolon da giydi. Vallahi da giydi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördünüz mü arkadaşlar pantolon? Gördünüz arkadaşlar, şimdi ayakkabıyı giydireceğiz. Giy. Giy. Oha ayakkabıyı da giydi. Arkadaşlar muhteşem bir zombi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Elmas zombisi arkadaşlar. Kılıç vermiyorum sana şimdi bir tane de. Şurada sandığımı vereyim. Dur şunu. Şimdi kankicim. Allah belanı vermesin. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten. Şimdi bu kılıcı da al. Tamam mı? Al. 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 Al şunu. Al. Lan kılıcı alsana sen. Aha arkadaşlar. Aha arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Tamam arkadaşlar, bu videonun da bu zombiyi dışarı çıkartalım. Ha gel dışarı çıkartalım şimdi. Dışarı gel. Dışarı dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı gel. Zombi dışarı gel. Tamam şimdi sen dışarıda zombisi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Yani kanalıma abone olun, like de atın yani. Değil mi lan kanki? Baksana o kadar eşya verdim. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.